Evet, hepinize merhaba. Bugün uzun zamandır video gelmiyordu. Bir haftadır video çekmiyordum. Bugün uzun zamandan sonra yeni video geldi. Bundan sonra videolar daha sık gelecek. Bundan sonra haftada bir gelmeyecek. Haftada 2-3 defa video atacağım. Video gelecek. Aynı zamanda videoların süresini de yine çok uzatmamak istiyorum. Sıkmamak için. Yaklaşık 4, 5, 6, maksimum 7 dakikalık videolar olacak. Ki sıkmayayım diye böyle bir düzenlemeye gideceğim. Bugün PES 2021 mobil oyunum vardı. Burada takımımı göstereceğim ve bir tane maç atacağım. Uzun zamandır ben oynuyorum. Takımım bu şekilde. Ronaldo var. Sol açıkta. Sağ açıkta Messi var. SF'de Lewandowski, Eriksen var. Ofansif orta sahada, defansif orta sahada Pjanic ile Kante var. Sol bekte Davies, sağ bekte Danilo, stoperlerde de Bonucci ve Boateng var. Kalecide Donnarumma. Bu şekilde takımım. Şimdi bir tane maç oynayalım. Takımımı gösterdim. Buradan kutu geldikçe kutu da açacağım. Bu videoda da açacağım. En son ben şurada etkinlik modunda oynuyordum. Burada oynuyordum. Evet, buraya başlamıştım. Evet, buraya başlamıştım. Burada bir tane maç oynama görevim var. Bir gol atma görevim var. Belçika ile oynayacağım. Takımım güzel zaten. Haydi bakalım. Geçirdik adamı. Tabi yanlışlıkla oldu da. Vurdu ve gol. Ronaldo çok güzel oynuyor. Ve sevincini yaptı.
Bir gol görevi normalde tamamlanmış oldu ama ben tabii ki oynayacağım. Var ya, baş başa kaldı. Neredeyse atıyordu. Bizim hatamız oldu. Ama Allah'tan kaçırdı. Orada ne oldu ya? Faul mü? Evet, faul. Ve ikinci golü de attık Ronaldo ile yine. Faul orada, evet faul yaptık. Hatta sarı kart mı? Uyarı aldık. Ronaldo gidiyor. Hadi. İşte bu. Artı 2 de attı. Ve klasik sevincini yaptı. İlk yarı böylece bitmiş oldu. Evet, ikinci yarı başlıyor. Yedeklerde Neymar vardı. Ronaldo yerine Neymar aldık. Bir de Cruyff'u aldık Lewandowski yerine. Direkten döndü. Abu var ya. Vur ah. Biraz daha sert vuracaktım. Oo, geçirdi ya. Vallahi. Yok, görmedik.
Biraz normalde 3-0 önde olduğum için tam dibine gitmek istemiyorum. Biraz uzaktan vurmaya çalışıyorum. Yandan vurmaya çalışıyorum. Çünkü zaten öndeyim. Böyle bir efsane bir gol çıkartmaya çalışıyorum. Onun için yani, yoksa ben de biliyorum dibine girip vurmasını. Neymar'la da bir golümüz olsun. Hep Ronaldo atacak değil. 4-0. Helal olsun. Kalecinin dibine girmeyeceğim dedim. Girdim. Ama atamadım ya. Orada atardım da. Yanlışlıkla döndüm. Vur. Ah, olmadı. Tüh. Vur. 90 artı 3'te. Neymar ikinci golünü attı. 5-0. Ve 5-0 yendik. Böyle PES 2021 mobil videoları gelmesini istiyorsanız videoya like atabilirsiniz ve aynı zamanda bu videoyu görüyorsanız abone olun lütfen. Buraya kadar izlediyseniz hele de abone olun. Bazı arkadaşlar burada bana dislike atıyor. Bakıyorum bazı videolarımda dislike sayısı like sayısını geçmiş. Bu arkadaşların amaçlarının tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Fakat lütfen like atarsanız, dislike atmazsanız güzel olur. Atarsanız da canınız sağ olsun. Zaten ben burada kimseyi zorlamıyorum, zorlayamam. Abone olma durumunda da aynı şey geçerli. Fakat abone olup like atarsanız benim için çok daha iyi olur. Çok daha mutlu olurum. Ama tabii ki zorla bir şey yapmıyoruz. Orada dislike butonu da var. Boşuna yok o buton, değil mi? Basan insanlar olacak elbet. Ve dediğim gibi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Bay bay.